İyi geceler kent dinleyenleri, burası Garipler Kulübü. Bir şiir dinletisiyle devam ediyoruz. Yalnızca aynada birini görmek istiyorum. Aynalar kırılırken benimle aynı ipte yürümeyi kabul edecek, bana kendine ait tek bir şey verebilecek olan var mı? Vereceği şarap zehir bile olsa beni sarhoş olmaya ikna edebilecek. Var mı benim alemimde bir uçurumum, bana rağmen beni sevmeye ikna edebilecek olan? Ölmeye dahi birlikte gidebileceğim biri var mı? Uçurumun kenarında sarhoş olmayı isteyecek kadar aşkından emin biri. Sadece kaybolmak istiyorum. Benimle küllerin üstünde dans edebilecek olan var mı? Kaybolurken tekrar kendimi bulduğumuzda yüzünde pişmanlık eseri olmayacak biri. Var mı benim gözlerinde kaybolurken kendimi görebileceğim, bakışlarından emin olan kararlı biri? Sadece var olduğumu bilmek istiyorum. Benimle var olma cesareti gösterecek olan var mı? Cesaretiyle beni güvende hissettiren bir ev. Evi yansa da benimle tekrar biri olacak biri. Var mı benim evim? Bana kendini gösterecek kadar cesaretli olan. Sadece seni istiyorum. Benimle medcezirleri seyredecek olanı, derya deniz misali aşkı yaşayacağım, boğulmayı göze alacak gözü kara biri. Onun sen olduğunu hatırlıyorum. Sonra aniden uyanıyorum.